Değil. Cüz'i irade ayrı, külli irade ayrı diyoruz. Onun için Allah'a öfkelenmeye gerek yok diyorum.
Ya ben de şu şekilde, hani insan insana yapıyor. Benim sinirim çoğu aslında insanlığın kendisine. Çünkü ben kendim tabii iyilik görecelidir ama ben iyi bir insan olmaya çalışıyorum kendi inisiyatiflerim açısından. İnsanlar bunu da söyler, din olmazsa ahlak olmaz gibi. Fakat hani inisiyatifler kişiyi kendi alabilir. Hani bir yerde görmüştüm, adam diyor hani o zaman din yoksa istediğimiz kadar hırsızlık yapıp cinayet işleyebiliriz. Adam da diyor ki istediğim kadar yapıyorum ben zaten. Ne kadar? Hiç. Ya bende de o şekilde.
Ama şu da bir gerçek. Bir kişi hiç çalmıyor olabilir ama diğer bir kişi çalıyor olabilir. Bunları sınırlandıran, neyin iyi, neyin kötü olduğunu belirten tek bir kontrol edici, tek bir sistem olmazsa herkesin kendi iyiliği olur. sekiz milyar insan olduğu söyleniyor. sekiz milyar tane iyilik kötülük algısı olur. Kaosa döner her şey. İnandığımız Allah, evet kaderimizi biliyor. Kaderi bilmek zorladığı anlamına gelmiyordu. Bunu anladık. İnandığımız Allah bizi yarattığına göre bize de kuralları gönderecek ki şu iyidir, şu kötüdür desin. O kurala göre iyi ve kötü anlaşılsın.
Onun içinde Kur'an-ı Kerim gösterilir, her şey bunda yazılıdır diye.
Aynen. Demek ki ahlak sistemi gerçekten İslam'la beraber olmazsa, kişinin özgürlüğüne bırakılırsa ahlak sisteminden bahsedemezsin.
Ben e,
Çünkü herkes, herkes kendi ahlakını belirler.
özgürlük çok tehlikeli bir şeydir aslında. Biliyorum. Özgürlük tehlikeli bir şeydir. Her şeyin ben dozajında olması gerektiğini, belli bir dozda olması gerektiğini düşünüyorum. Ben Türkiye'deki şu algıyı da birazcık sinirliyim. Kur'an-ı Kerim okunur, birazcık tınıyla mırıldanmayla okunur ama hani abla orada, abi orada nasıl desem mirasın nasıl dağıtılacağını okurken ablanın orada hani Kur'an sesini duyup ağlaması bana birazcık tuhaf kaçar. Çünkü adam orada onu anlatıyor. Niye? A, tamam Allah kelamı okunuyor da öyle ağlaması bana saçma gelir birazcık.
Bizzat Allah'ın kelamı olduğu için insanlar da sadece akıldan ibaret değil biliyorsun. İnsanda akıl da var, mantık da var, duygular da var. Hatta insanın duyguları o kadar kuvvetli ki bir insan onun manasını bilmeden orada bir duygu hissedebilir. Çünkü en sevdiği zat yani Allah ona bir kelam indirmiş. Yani Allah bizi önemsemiş, biz insanları ne kadar hatalı olsak da bizi önemseyip bizi kale almış kainatın padişahı ve bize bir bilgi göndermiş. Bu bir kural da olsa bizi önemsemesi ve bizimle konuşması insanı duygulandırır. Onun için insanlar o Kur'an okunduğunda ağlayabilir. Burada da sinirlenmemek lazım. Abi sen her şeyi sinirleniyor gibisin ama o kadar sinirlenme.
Ya ben de birazcık karmaşık.
Gayet de tatlı bir adamsın.
Bende hem öfke var hem de hani kıyamama da var. Kendimi iyiliğin ilkelerine bir hizmetkar olarak adayıp iyiliğin ilkelerine bağlı kalsam da baktığım insanlığın içinde aslında zincirlenmiş bir canavarın yattığını bilmek beni birazcık üzüyor, birazcık da korkutuyor. İnsanların mutluluğu insanlara daha çok mutluluk yayar. Mutluluk mutluluğu yayar.
Şunu söyleyeceğim. Hani dedin ya iyilik için koşturmaya kendimi adadım dedin ya. İyilik için kendini adaman çok güzel bir şey. Demek ki o ruh var. Ama iyilik için kendini adayacaksan iyinin ne olduğunun tanımını çok iyi bilmek gerekiyor. İyi nedir? Kötü nedir? Bunu bilmek bizi yaratan Allah'ın gönderdiği kuralla beraber anlaşılır. Mesela Robin Hood iyi midir kötü müdür diye sorduğumda
O evet, genel olarak sorulan bir soru. Bir tane fakiri zengin ediyor, sonra o fakiri de soyup başkasına veriyor diye espri de döner hatta.
İşte bak kimisi iyi der, kimisi kötü der. Bir sürü çeşitlenebilir. Demek ki deizm mantığı çelişkilidir. Deizm mantığı doğru bir mantık değildir. Neden? Çünkü herkes kendi iyiliğini bulsa veya ateizm de keza öyle. Herkes kendi iyiliğini bulsa bulamaz. Herkes kendine göre iyidir. Burada
İnsanlara çok eleştiriliyimdir genel olarak. Tanrı'ya yaratıcı olmadığı kadar.
İnsanlara daha çok sinirliyim. Kendi.
O insanların hatasını da az önceki örnekle zaten anladık. Hani yüzme sporu diyelim. Birisi birbirine zarar verdi. Yüzme sporu kötüdür demeyiz.
Ama bunun sayıları, ama bu sefer rakamlar çok fazla. Ondan dolayı yani sizin de dediğiniz gibi yedi milyar insan var. Ama cüzi bir miktarı şeyken yani istisnalar kaideyi bozmaz diyorum ben.
Evet, çoğu insan hata yapabilir ama bu kaynağa zarar vermez diyoruz. Son olarak şunu söyleyeyim, ondan sonra bitirelim. Bazen insanın başına bazı musibetler geliyor. Bazen böyle hani dedin ya, travmalar yaşayabiliyor insanlar. Ama bu zorluklar başta insana kötü gibi gelse de biraz daha geniş çaplı baktığında bir süre sonra bir bakıyorsun, aa bir dakika o bana büyük bir ders oldu diyorsun. Meğer ki burada da Allah'a öfkelenmeye gerek yokmuş diyerek orada da en sonunda anlıyorsun. Biz insanlar olarak labirentten sürekli çıkmaya çalışan, yolumuzu bulmaya çalışan insanlar gibiyiz. Tabiri caizse Allah da bütün o labirenti, her şeyi bilen bir zattır. Yani bizim başımıza gelen musibet sandıklarımız da labirentte olduğumuz için, önümüzü göremediğimiz için diyorum ki bunlar da aslında hayra çıkabilir. Başımıza gelen zorluklar bizi İslam'dan soğutmamalı. Onun yerine onlar bize bir ders olup belki de İslam'ı daha güzel anlayıp yanlış yapanları uyarmak için bir fırsat olmalı. Sen de madem bak kalbinde güzellik için koşturma meyli yatıyor, kalbinde bu var. O zaman tekrar Müslüman ol, gel bir adım at, doğruya doğru de. Ondan sonra da Allah'a olan öfken sıfırlansın ve insanlara doğruyu anlatmak, iyiliğe çağırmak için, İslam'a çağırmak için yeni bir başlangıç yap. Ne diyorsun?
Ne yazık ki olmaz. Canınız, sağlığınız. Yorumdaki arkadaşlara da te- teşekkür ederim şimdi. Çok güzel sövdünüz. Sövecek insanlar elbet vardır.
Ya keşke Müslüman olsan diyorum da sen adım atmak istemiyorsun.
Yok canım şu an istemiyor.
Kendine iyi bak. Eyvallah.
Siz de efendim iyi günler.
Görüşürüz.